Peki hayatınızda unutamadığınız bir anınız var mı? En zor soru bu bence.
Eyvah eyvah.
Evet.
Hayatınızda unutamadığınız.
Çok şey vardır da hangisi öne çıkacak acaba? Merak ettik. <laughs> Bir reklam arası verelim mi? <laughs>
Hayatınızda unutamadığınız bir anı geldi ama onu anlatmak için.
Buyurun, buyurun. Evet, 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 evet. Ne geldi mesela?
Ya esasında tabii bunu anlatacaktım ya, babamın hikayesini anlatacaktım.
Evet, evet. Lütfen, lütfen.
Onu şey yaptım ama evet, ilk defa paylaşacağız.
İlk defa mı paylaşacaksınız?
Ve esasında hayatımızda unutamadığımız o kadar acil vakalarımız oluştu ki. İnsan acil serviste yaklaşık 8 yılımı paylaştım. Ve hesapladım, 500 binin üzerinde hasta şey yapmıştı. Hani o zaman esasında karar verdim. Acil serviste bir anne baba geldi. Tek evlatları vardı. Bir motor kazasında evlatlarını kaybetmişler.
Çok büyük bir acı evlat acısı.
Çok büyük bir acı.
Evet.
Bu bir de bu benim hayatımdaki en önemli olaylardan birisi. Karşıyaka'da biz organ bağışı çalışması yaptık kıymetli dostum. İlk başta başladığımız zaman 150-200 kişiyle başladık, bağışçı bulduk.
Bağışçı. Evet, evet.
Sonra Türkiye dördüncüsü olduk Karşıyaka olarak.
Çok güzel. Harika. Toplum bilinci bu.
Aynen öyle.
Evet.
Ve İstanbul'u geçtik. Bakın 15 milyonluk bir nüfusu geçtik.
Evet.
Bursa'yı geçtik.
Evet.
İzmir'i geçtik.
Evet, evet.
Ha, İzmir'i diyorum. Ankara'ya geçtik.
Ankara'ya geçtiniz. Evet.
İzmir il birincisi, Türkiye birincisi oldu. Karşıyaka dördüncü oldu. Peki orada bir şeyi unutamam. Bir ailenin, hep o aklımdadır. İki oğlu bir trafik kazası geçiriyor. İkisi de ne yazık ki rahmetli oluyor.
İkisi de.
İkisi de.
Allah rahmet eylesin.
Ve tabii aileye geliyorlar, diyorlar ki organ bağışlarını yapar mısın? Yaparım diyor baba. Anne diyor yapmam diyor. Ama bir şekilde anneyi ikna ediyorlar. Kabul ediyor. Biz de bununla ilişkili bir toplantımızda, bir birlikteliklerimizde o anne baba sahneye çıktı. Ve
Öyle mi? Hmm.
onunla birlikte 8 aile çıktı.
Evet.
Ağlıyorlardı. Ağlıyorduk. Hepimiz ağlıyorduk. Bakın kadın diyor ki ben diyor ilk başta kabul etmedim. Ama şimdi diyor çocuklarımı ben bununla, dostlarımda, çocuklarımda görüyorum diyor.
Evet. Yani çocuğunun yaşadığını görüyor insanlar.
Yaşadığını görüyor.
Evet.
Organ bağışı, bu benim hayatımda unutamayacağım en önemli anılarımdan birisidir.
Çok önemli bunlar. Unutulmayacak anlar bunlar.
O aileler de neredeyse sarılacaklar. Yani onları siz diyorlar bizi hayata veren insanlarsınız.
Çok önemli ama. Çok önemli bunlar.
8 aile ve 2 bir birey.
Evet. Evet. Evet.
Ve bunlar birbirlerine sarılmışlar.
Organ bağışı ülkemizin en önemli sorunlarından birisi.
Yani bir organ kardeşliği kampanyalar olması lazım önümüzdeki süreçte.
26 bin kişi var böbrek bekleyen.
Evet. Evet.
Türkiye'mizde bunun çok bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Bu organ bağışı, organ mafyası, organ bağışının faydaları, özellikle bahsettiğiniz gibi çeşitli organlar bekleyenler, bununla ilgili efendim birçok sakıncalı işte insanların özellikle uluslararası organ mafyasının yaptığı çalışmalar. Aslında bir farkında bir başka bir zamanda biz sizi yine müsait olursanız davet edelim.
Bir dakikamızda paylaşalım. O zaman son cümlemizi şey yapalım.
Evet, istersen son cümleyi toplayın. Evet, evet, evet.
Bizim amacımız esasında bu illegal, yani yapılmış olan kanunsuz hareketleri engellemek.
Evet.
Çünkü biz canlıdan organ bağışı almıyoruz.
Bunu ticarete çeviriyorlar bazı insanlar.
Evet.
Evet.
Biz rahmetli olandan, vefat etmiş olandan organ bağışı alıyoruz.
Kadavradan alıyorsunuz.
Evet.
Evet, bağış olarak, evet.
Beyin ölümü olmuş insandan.
Olmuş olan sana alıyorsunuz.
Çünkü beyin ilk ölen organımız ve ne yazık ki geriye gelmiyor.
Organ yaşarken beyin ölümünden sonra alıyorsunuz.
Diğer organ... Evet.
Evet.
Amacımız da zaten bu toplumumuzda bu bilinci oluşturmak.
Bence doğru bir şey. Bunun dinimize de uygun olduğu her zaman söylenmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı da söylemiştir. Organ bağışını teşvik edici açıklamalar da yapılmıştır.
Yapıldı.
Evet, evet yapılmıştır.
Karşıyaka'mızda da bununla ilişkili çok büyük çalışmalar yaptık.
Evet, Karşıyaka Müftüsü değerli İsa Bey de bunun organ bağışının yapılması gerektiğini söylerler.
İlk bize İsa Bey çok kıymetli dostum.
<laughs> İnşallah öyle.
Yani İsa Bey gibi herkes <laughs> bir şey söylemek istemiyor ama her yere bir İsa lazım diye düşünüyorum.
İsa Bey de çok, çok değerli bir insan, ben söylüyorsun. <laughs>
<laughs> İsa Bey lazım diye.
Evet, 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 evet.
Ondan evvel rahmetli Cavit Bey de vardı.
Evet, Cahit Bey de vardı.
Allah var.
Evet, evet.
Hatırlarsınız o da. Bir gün oturuyoruz dedim ya dedim Sayın Müftüm dedim ya. Bununla ilişkili olarak dedim bir organ bağışı çalışması yapalım mı dedim. Allah rahmet eylesin. Doktorum dedi başımın üstüne dedi.
Evet.
Ben çıkacağım, ilk bağışlayan da ben olacağım dedi.
Ne kadar güzel. Bağışladı mı?
Bağışladı.
Ne güzel.
Bağışladı.
Ne güzel.
İsa Bey zaten açıkçası çok modern, çok, çok kültürlü.
Evet. Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok beyefendi. Çok beyefendi. Evet, evet, evet.
Menemen'imizde de Sayın Kaymakamımız çok destekliyor Fatih Yılmaz Bey.
Evet. Fatih Bey de buradan selamlar diyelim.
Açıkçası çok destekliyor ve bizim çok büyük önderliğimizi sağlıyor.
Evet, evet, evet. Menemen halkı, şimdi siz söylemese bir şey. Menemen halkı bence şanslı. Kaymakamıyla, işte kamu görevlileriyle güzel bir ortamda çalışmalar var.
Teşekkür ediyorum.
O zaman şöyle, Menemen halkı çok rahat size ulaşıyor değil mi?
Bizim amacımız ulaşılmak.
Tamam, tamam. Erişilebilirlik önemli çünkü. Evet, evet.
Erişebilirlik. Yani bize ulaşmaları için oradayız zaten.
Evet, evet, bravo.
Yani her şekilde de kurumumuzla ilişkili, yaptıklarımızla ilişkili bilgi vermekten mutluluk duyarız.
Doğru. Peki program sonunda bir de ben geçen yıl Menemen'de Babalar Günü'nde babamı kaybettim, hayatını kaybettim Menemen Devlet Hastanesi'nde.
Aa,
Başhekim Sayın Yalçın Bey de çok ilgilendi.
Yalçın Bey. Evet.
Yani hakikaten her gün aradı, babam hakkında bilgi verdi. Çünkü Yoğun bakımda olduğu için biz yanında kalamıyorduk ama anlık şeyleri hep verdi. Hakikaten Menemen şanslı bu konuda bürokratları konusunda. Buradan Yalçın Bey'e de selam söyleyelim.
Yalçın Bey çok önemli bir kurumun başhekimliğini yapıyor.
Evet, evet, evet.
Biraz evvel bahsetmiştik, Çanakkale hattından İzmir'e girişe kadar en önemli şey yol üzerindeki ilçe devlet hastanelerinden birinin başhekimi.
Çok güzel, evet.
Hasta yoğunlukları çok yüksek. Pandemi sürecinde de çok büyük çalışmalar yapıyoruz.
Foça da Menemen'e bağlı galiba, değil mi?
Foça Devlet Hastanemiz vardı.
Hastane. Ha.
Şimdi yakın zamanda ayrıldı.
Yeni Foça mı bağlı Menemen'e? Hangisi bağlı?
Değil.
Öyle mi? Ayrıldı mı? Ayrıldı. Evet, evet.
Ayrıldı çünkü bütçelerini kendileri araştırdılar ama yaklaşık 2-3 ay evvelsine kadar Menemen Devlet Hastanesi'nin bünyesinde çalışıyordu.
Ha, tamamdır. Tamam. Evet, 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 evet. Öyle biliyorum. Evet.
Açıkçası Menemen'imizde güzel bir işbirliğimiz var. Kurumlar arası biz teşekkür ediyoruz.
Biz de başarılar diliyoruz. Katıldınız. Keyifli bir sohbetti.
Bizi
Birçok konuda hakikaten sorularıma içtenlikle samimi cevaplar verdiniz. Müziğin ruhun gıdası olduğunu çok iyi anlattınız kliple. <laughs> Ondan sonra teşekkür ediyoruz size.
müzik bir koro şefinin çok güzel bir sesi var, şeyi var, sözü var. Diyor ki herkes diyor bir müzik aleti çalsa, bugün biliyorsunuz dünyamızda da bir sürü büyük sıkıntılarımızdan birisi de o. Dünyada savaşlar olmazdı.
Hayat bir bayram olsa <laughs> olur o zaman sonra herkes şarkı söyler.
<laughs> O da bizim, evet, evet, evet.
Evet, şarkı söyler.